Selam, yine yeni çantayla geldim. Bu küçük çantayı gördüğünüzde belki ilk düşünceniz yazlık olur. Ama aslında her mevsime yakışan tatlı mı tatlı bir model oldu. Hem minimal hem de çok kullanışlı. Haydi örmeye başlıyoruz. 3 mm polyester makrame ve 4 milim tığ kullandım. Taban için ben 8 artı 1 zincir çıkıyorum. Toplam 9 zincir. Ne kadar oldu? 6-7 santim oldu. İkinci zincirden sık iğne örmeye başlıyorum. İlk sıra ördüm. Zincir yukarı çıktık ve ilk boşluğa batıyorum ve sık iğne örüyorum. Toplam 19 sıra ördüm ben. Şimdi taban kenarlarımızı sık iğne geçireceğim. Attığımız noktalar belli zaten. Sadece dikkatli olun. Her tarafta aynı ilmek sayısı olacak. Tüm kenarı sık iğne geçiriyorum. Her köşeye iki kez batıyorum ve iki sık iğne örüyorum. Her köşeye iki tane sık iğne gösteriyorum buradan. İki kez aynı noktaya bitiriyoruz. Bir sık iğne ördük. İkinci kez battık. İpliği kesiyoruz. Ve böyle İplik geçiriyoruz. Çok güzel birleşim oluyor. Tabanımız 9 18'e oldu. Şimdi çantanın duvarlarımıza geçiyoruz. Çanta duvarları kurmaya başlıyoruz. Bu yandan başlıyoruz çünkü burada birleşim olacak ve bu tamamen görünmeyen taraf olacak. Örgü modelimiz ikili trabzan, yalancı ikili trabzan oluşturuyorum ve örmeye başlıyorum. Sırayla batıp ikili trabzan ördüm. Köşelere iki tane çift ikili trabzanlar öreceğiz. Biz sizinle köşelere iki kez battık, iki tane sık iğne ördük. Şimdi onlara 4 tane ikili trabzan öreceğiz. Köşeye ilk kez batıyoruz ve aynı noktaya iki tane ikili trabzan örüyoruz. İkinci sık iğne var köşede. Oraya da iki kez batıp iki tane ikili trabzan örüyoruz. Toplam köşeye 4 tane ikili trabzan oluyor. Ve her köşeye aynı şey yapıyoruz. İki çift ikili trabzan örüyoruz. Ve ikili trabzanlar örüyoruz. Yine köşeye geldik. Tamamen aynı. İki kez aynı noktaya batıyoruz. Battık. İkinci çifti ördük. Tüm köşeleri gösterdim size. Çift ve ikinci çift.
Devam ediyoruz. İlk sırayı bitirdik. Birleşim yaptık ve ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sıraya başlıyoruz. Yalancı ikili trabzan örüyoruz. Bu sırayı yavaşça göstereyim size. Önemli çünkü. Köşeye kadar ikili trabzanlar örüyoruz. Orada bizim iki tane çift ikili trabzanlarımız var. Onlara çalışırız şimdi. Bu V harfi gibi bizim ilk çiftimiz. İkinci ikili trabzan alttan alıyoruz ve ikili trabzan örüyoruz. Burada önden değil arkadan batmamız lazım. Bu ilk çiftten ikili trabzan, onun tepesine batıyoruz ve ikili trabzan örüyoruz. Şöyle elementlerimiz oldu. İkinci çifti var. Burada onların arasında batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. Burada da çiftten olan birinci ikili trabzan arkadan alıyoruz ve ikili trabzan örüyoruz. Köşemiz hazır. Ve bu ikinci sırada 4 köşe aynı öreceğiz. Şimdi ikili trabzanlarla devam ediyoruz. İkinci köşeye geldik. Bunu da göstereceğim size. Tekrar yine arkasından ikinci ikili trabzan aldık. Bu arkadan tepesine battık ve ikinci çifte önce onların arasından batıyoruz.
Ve birinci ikili trabzan arkadan örüyoruz. İkili trabzan. İkinci sırayı bitirelim. Üçüncü sıraya başladık. Üçüncü sıraya köşeler göstereceğim sadece. Sonra siz kendi devam edersiniz. Köşeye geldik. Zaten burada artık bizim elementlerimiz, çok güzel bir örgüler var. Buradan arkasından alıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. İkinci de önden değil, arkadan tepesine batıyoruz ve ikili trabzan örüyoruz. İkinci çiftimiz var. Burada da artık çok kolay ve güzel görünüyor her şey. Önce onların arasında battık. Sonra ilk ikili trabzan alttan alıyoruz ve ikili trabzan örüyoruz. Elementimiz hazır. Şimdi ikili trabzanda diğer köşeye kadar devam ediyoruz. Ben bir daha size göstereceğim. Ve sonra siz kendi örürsünüz. İkinci köşeye geldik. Bir daha gösteriyorum anlatmadan. Artık her şey görünüyor ve bakarak, eğer anlamadıysanız tekrar seyredersiniz. Üçüncü sırayı bitirip devam edelim ve istediği boyut örelim. Ben burada 8 sıra ördüm. 8 sıradan sonra sizinle görüşelim. Kenarı nasıl düzeltiyorum ben, güzelleştiriyorum göstereceğim. Ve sap öreceğiz.
8 sıra ördük. Bakalım. Birleşim yapıyoruz. Kaydırıyoruz. Kaydırma yaptık. Zincir yukarı çıktık. Kaydırma, bir zincir yukarı. Kaydırma, bir zincir yukarı. Aslında sadece sık iğne uygulayabiliriz. Ama ben birazcık kenarı güzelleştirmesi için böyle yaptım. Şimdi buraya kadar geldik. Bir daha kaydırma ve zincir. Şimdi sapı için yeri hazırlıyoruz. Burada 1, 2, bir tane örgüsü, 3, 4, ikinci örgüsü. İşte onlar atlatıyoruz onları ve 5. zincire alıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Sapı için yerimiz hazır. Buradan sonra sapı oluşturacağız. Devam edelim. Kaydırma, zincir yukarı. Bakın kenarımız böyle oluyor. Beğendiniz mi? Beğenmediyseniz dediğim gibi sadece sık iğne örebilirsiniz. Son kaydırma ve bir zincir çıkıyoruz ve iplik kesiyoruz. Buradan alalım. Bitirdik. Şimdi ne kaldı bize?
saplar. Şimdi sap örmeye başlıyoruz. Biz sizinle böyle delikler oluşturduk. Her köşede böyle bir delik var. Buradan örmeye başlıyoruz. İplik alıyoruz ve yalancı ikili trabzan yapıyoruz. Yalancı ikili trabzan yaptık. Bu iplik içine saklayabiliriz. Arkaya alalım. Örgüye de ekleyebilirsiniz. Böyle örerken saklayabilirsiniz. Şimdi burada 4 tane zincirimiz var. Onlara biz geçen sırada bıraktık. Bu 4 tane ikili trabzan örelim. Toplam sırada 6 tane ikili trabzan oluyor. 4 tane daha ördük ve 6. son ikili trabzan başlangıç noktasında örüyoruz. Buraya işte örelim. Ördük. Birleşim yapıyoruz. Birleşim aynı şekilde yapıyoruz. Tüm örgüyü yaptığımız gibi birleştirdik ve sıradaki sıra aynı örülüyor. Yalancı ikili trabzandan başlıyoruz. Ve yine sırada 6 tane ikili trabzan olacak. Toplam 7 sıra örüyorum ben. Siz bakarsınız ne kadar büyük sapı istiyorsanız öyle örersiniz. Ben her köşede 7 tane sıra ördüm. Sonra birleşim göstereceğim size. 7 sıra ördükten sonra birleşim yapıyoruz.
İplik çıkartıyoruz ve dikişine takıyoruz. Sapının birleşimi yapacağız. Burada da ipliğimiz kaldı. Onu saklayalım içine. İplik içine saklıyoruz. Birleşim başlayalım. Böyle iki sapı beraber dikiyoruz.